Selamlar, genel leaklere değineceğim ve kaç wish alacaksınız bu bilgileri takip etmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Canlı yayınlarıma da katılmayı unutmayın. Sohbet muhabbete beklerim. Belki çekilişimiz var. Açıklamadaki linkten sponsorumuz hesap nokta com nokta tr ile yaptığımız çekilişe katılabilirsiniz. Ayrıca canlı yayınlarımda yarışmalardan da ödüller kazanabilirsiniz, haberiniz olsun. Hiçbir şeyle uğraşmak istemezseniz oldukça indirimli şekilde hem Welkin hem Primogem paketlerinizi sponsorumuzdan alabilirsiniz. İyi alışverişler dilerim. Şimdi ilk ilgi çekici leak, Mondstadt'da yeni bir haftalık boss geleceği yönünde ki her şey leaklendi. Görünüşü çok iyi, oynanışı zevkli ama ilgi çekici detaylardan bir tanesi de şu: tahminlere göre ki ibareleri var. Bu haftalık boss robotumsu bir şey, belli ki birisi yaptı. Bunu yapan kişinin Alice olduğu düşünülüyor. Unuttuysanız bu kişi Klee'nin annesi, Hexenzirkel cadı topluluğunun kurucusu. Çok güçlü bir cadı. Yani şöyle bir heyecan sardı beni hikaye açısından. Yavaş yavaş cadıların daha büyük roller oynayacağı hikaye kısımlarına mı geliyoruz diye düşündürtmedi değil. Bu detayları da takip edip sizleri bilgilendireceğim. Teori videoları gelecek mutlaka. Korkmayın. Benim kanalım zaten teorilerle başladı ve teorilerle devam edeceğiz. Yorumlarda kendi fikirlerinizi de yazabilirsiniz. Sizce Alice'i görür müyüz? Görecek olursak ne şekilde eklenir hikayeye? Fikirlerinizi merak ediyorum. Zaten leaklere göre bu cadıların havada süzülen mekanı kalıcı olarak geliyormuş. Ortalık karışacak gibi görünüyor. Bakalım. Hakkında çok bilgimiz olmadı. Lakin heyecanlandırıcı leaklerden biri buydu. Lakin gelelim işin diğer kısmına. Kaç wish alabileceksiniz? Aşırı üzücü bir leak bilgisi. Umalım ki gerçek olmasın. Güzel bir support geliyor. Escoffier'den bahsediyorum. Beraberinde Skirk gelecek deniliyor beş nokta yedide ve oyun size para yatırmıyorsanız elli yedi pull, Welkin alıyorsanız seksen bir pull veriyor. Üstüne Battle Pass alırsanız seksen dokuz geliyor. Şaka gibi, bu kadar karakterin ard arda geldiği dönemde bu rakamlar dalga geçer gibi gerçekten de. Küfür etseydiniz daha az saygısızlık olurdu diyelim. Yani hadi hikaye kısmı ilerliyor, ben memnunum da bu pull oranları ne? Yani umalım da değilsin çünkü daha çok erken arkadaşlar, değişebilir. Bunlar beş nokta beşin ikinci yarısına geçtiğimizde daha net pull hediye leakleri gelecektir. Ee, şu anki gelen leakler doğru olsa dahi değişebilirler ki bana soracak olursanız doğru da değiller tam olarak. Bakın bunu daha önceden yaşadık. Ben size ne diyorum her defasında? Her zaman bir önceki yamanın ikinci yarısına doğru bir şekilde gelir. O yüzden sakin olun öncelikle bir. Bazen iyi yönde değişiyor, bazen kötü ama zaten elli yedi pull'un altına düşemezler. O yüzden tek değişim iyi yönde olacaktır. Böyle bir detay da var bu leaklerle alakalı olaraktan. Son yorumlarımı genel olarak katmak isterim. Neler olacak, oyun ne yönde ilerleyecek? Ben size söyleyeyim. Genshin'e verilen değer düştü ve şirket gerçekten de topluluğunun bu kısmını pek umursamıyor. Sebebini ben bilemem. Belki de farklı bir oyun çıkaracakları için bu tarafa pek de ilgi veremiyorlardır. Hoyoverse önündeki yemeği bitirmeden başka tabağa geçen bir şirket. Escoffier ve Skirk güzel olacak ama Welkin almayan oyuncular çok üzülecek gibi. Sadece hikaye takip eden arkadaşlar için güzel gelişmeler var. Konuda haklarını yemeyeceğim. Lakin demek istediğimi anladınız siz. üç ay kız kardeşler muhabbetini de takip ediyorum. Orada da benim sinirlerimi bir tık bozdular. Lakin takip etmeye devam. Sıkıntı yok. Bu aralar bol bol leak paylaşacağım. Kanalı kontrol etmeyi, canlı yayınlara katılmayı unutmayın. Hikaye biraz daha güncellensin, ilerlesin. Hikayelere dair de teori videolarını atacağım. Merak etmeyin arkadaşlar, ayarlayacağız. Görmeyi istediğiniz teori videoları veya hikaye videoları varsa yorumlara tekrardan yazabilirsiniz. Sizin yorumlarınızı inceliyorum. Kötü yorum atan arkadaşlara da buradan sesleniyorum. Arkadaşlar gidin başkasıyla uğraşın ya. Gidin başkasıyla uğraşın. Vallahi hiç uğraşamayacağım sizin bu salaklıklarınızla.